Üsküdar sokaklarına hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bir Zula videosuna daha. Burada bu oyunda bir challenge yapacağım. Şu P90'ı kullanacağım. Bir sonrakinde P... Evet, bir de bunu aldım. Ha, güzelmiş bu da. P90'ı kullanacağım. Bu bir oyun boyunca. Evet, P90'ı alalım. P90'ı kullanacağım sadece. Beğensem de beğenmesem de sadece bunu kullanacağım. Yukarıdaymış ya. Şu an bizim bölgeyi bastılar. İki kişi fazlalar bizden ama olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Bak ya sen. Bekliyorlar orada. Birini vurduk öyle ateş ederken. Güzel P90, seni sevdim. Çok güzel. Tam kafadan. Adam takla attı neredeyse. Aa, sen orada ne yapıyorsun? Ya yerimi bildiler şu an. Yerimi biliyorlar. Sen nereden geldin lan? Oğlum seni öldüreceğim. Aa, intikamımı aldılar, gördün mü? Yürüyün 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 aslanlar. Evet, birinin canını harcattı. Ve öldürdük. Çok güzel. Yürü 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 yürü. Ben sendenim yavrum. Aa, bu kim? Bak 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 sen. Nereye gidiyorsun? Aa. Şunu patlatsaydım var ya, ölmüştü. Tabii ben de ölmüştüm ama o da ölmüştü. Hadi bakalım, yürü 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 yürü. Yürü, ben senin arkandayım. İkimizi bir anda vurmasın. Şuralara iyi bak. Adam aşağıda birini gördüm de onu şey yapmaya. Adamlar bastı burayı bildiğin ya. Harbiden bastılar. Girip hepsini halletmek vardı bir de, değil mi? Hele ya. Biraz daha hızlı değiştirsen var ya şu silahın şeyini. Mekanizmasını. Yok, o taktik olmayacak. Biz en iyisi şöyle gidelim. Bunun arkalarından dolaşıp içeri sızalım. Kimse kullanmıyor burayı herhalde.
Bak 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 oradalar gidiyorlar. Kimse gelmesin. Sen bir öl bakalım. Bu da sana hediyem olsun. Sen de orada bekle, tamam mı? Öyle pus. Lan yukarıda, lan yukarıda. Lan arkanda. Öyle pusup bekliyorlar sadece. Bekle geliyorum oğlum. Ya ecelin olacağım dedim. Ecelin oldular senin bak. Güzelsin P90. Çok güzelsin. Çok güzel. Alışkanlık oldu ya böyle öldürüp şey yaptıktan sonra. Onun yukarı çıkmasına izin vermeyin. Evet. Sana yukarı geçiş izni yok. Heh, geç oraya yavrum. Pus oraya. Patlayacak o, gitme. Sen kimi öldürüyorsun ya? Bizim adam o. Hadi gelin. Aa. Görmedim ya. O da mavi, o da mavi ya arabada. Üstü de mavi. Bir an renk körlüğüm oldu. O yüzden göremedim adamı. Şunu atalım. Güzel gitti bombamız. Ya pusma oraya kardeşim, pusma ya. Her defasında aynı yere pusmak seni zorlaştırmıyor mu? Ama her defasında adam bizi vuruyor. Yok, yenildik biz ya. Çok çok kötüyüz şu an. Ya ben birinciyim bize de, bizim takımda tabii o. Hadi çık yavrum. Yine gidip arkalarından bassam ben onları ya. Çok yine mi senden? Oğlum sürekli bu adamla ben karşılaşıyorum ya. İyi, birinin canını yaktık. Bak şimdi orada. Ya. Ya ne oldu? Ay ay ay. <laughs> Yine öldürdü bizi. Adam 2 saniye sonra hemen intikam alıyor. Güzel. Onu vurduk. Onu vurduk. Orada adam orada. Niye biz şuradan gidelim?
Bak ya. Bu sefer farklı biriymiş. İyi. Yine o adam değil. Orada mı? Ne oldu? Bak buradan tam kafadan alıyorum ha adamları. Siz de... Ah be. Geç açtık bunu. Canı az diyecektim de yine bak o Sophie var ya, bu Sophie. Ölü ya. Çık lan hadi. Çık kapışalım hadi. Yok ya, aldılar. Her türlü. Flash attılar, hiçbir şey göremedim. Durum ne? Biz güzeliz de. Yok, takım güzel de. Biz sonradan çok geç başladık. Yanlış bomba, yanlış bomba. En iyisi şuradan gidip onu basmak. Aslanlarım benim, girmişsiniz. Çok güzel. Adam patır kütür alıyor oradan. Yok ya, bitti. 98. Kaybettik. Hadi. Son bir kişi daha alayım. 14 kişi bitti. Aa, kaybettik, ne yapalım. Şu Sophie var ya. Neyse arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir maçtı. Sizin eğlendiğinizi düşünüyorum. Bir sonraki Zula oyununda görüşmek üzere.